Şu ikisi dama oynuyorlarmış. Şu gelmiş ormanda yangın varmış. Hemen gelin demiş.
Bu Şahbudak Mustafa, bu da muhtar, bu ormancı, yangın oluyor. Çağırıyor, buradan da oyun masasını yıkıyor. İşte tamam, bildiğimiz bu kadar hikaye.
Ondan sonra pat küt pat küt. Şu. Bunlar kimdir ya? Tamam.
Gözler görmüyor ki ya.
Yani bak bu muhtar. Terzi. Bu ormancı. Bu Mustafa Şahbudak.
Şahbudak. Benzer.
Bu ormancı Ahmet Çavuş. Kahveci Mehmet Gülo.
Gelsin oğlum yiyeceğiz canım mı? Olsun canım gel.
Bunlar o köylüymüş yani. O ara.
Bakarız ondan sonra çayımızı kahvemizi yeriz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Komik geldi.
Ormancı bu.
Amca dışından anlat, dışından.
Sen
Biz de bilmiyoruz peki.
bilmiyoruz mu?
İşte çat pat.
Ormancı bu buradaki olayı.
Tamam, onu biliyoruz.
Ormancı türküsünü çıkaran sebep olanlar bunlar. Ormancı. Bunun birisi Tevfik Oğuz.
Muhtar.
Muhtar.
Muhtar. Bu Mustafa Şahbudak.
Muhtar. He?
Mustafa Şahbudak.
Ha, Mustafa Şahbudak. Aman ormancı hani diye türkü yıktı, ormancı sözü anlamaz Mustafa bilmem ne diyor ya. İşte bu masada o masa o zamanki masa.
Yıktığıması bu. <laughs>
Şöyle böyle 46 dolduğuna göre dışarıda koyacağız. 46 demek 50 var ne 4, 2010 54, 60.